yetmiş milyar doların üzerindeki servetiyle dünyanın en zengin üçüncü kişisi ve yirminci yüzyılın en başarılı yatırımcısı olarak adlandırılan Warren Buffett, zenginliğini başarı azmiyle örtmüş bir kişiliktir. seksen dört yaşında olmasına rağmen yatırım yapmaktan vazgeçmeyen Warren Buffett çok da mütevazi bir yaşam sürmektedir. Hala elli sene önce otuz bir bin beş yüz dolara satın aldığı evde oturmaktadır ve ne bir uçağı ne de bir yatı vardır. Başarılarıyla ün kazanmış olan bu değerli iş adamı bize verdiği bu altı altın öğüt ile nasıl zengin olunur sorusuna cevap veriyor.